Burada önemli bir hususu vurgulamakta fayda görüyorum. Ülkemizde içme suyu temini konusundaki en büyük sorunlardan biri kayıp kaçak oranının yüksekliğidir. Belediyelerimizin su kayıp kaçak oranını şu anki yüzde otuz sekizler seviyesinden yüzde yirmi beşe düşürülmesi için çalışmaları devam ediyor. Mahalli idarelerimizin yeni su kaynağı araştırmadan daha ziyade öncelikle mevcut şebekedeki su kayıplarını azaltmaları gerekiyor. Bu konuda tüm belediyelerimizin gereken hassasiyeti göstereceğine inanıyorum. Suyun medeniyetimizin mihenk taşı olduğunu bilerek su yatırımlarına ağırlık veriyoruz. Toplam iki yüz yetmiş yedi milyar liralık yatırımla altı yüz adet barajı, dört yüz yirmi üç adet göleti, beş yüz doksan adet hidroelektrik santralini, bin dört yüz elli yedi adet sulama tesisini, iki yüz altmış iki adet içme suyu tesisini hizmete alarak bu alanda adeta destan yazdık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz son üç yılda su alanında kırk bir milyar liranın üzerinde yatırım yaptık. yüz elli iki baraj ve gölet, iki yüz yirmi beş sulama tesisi, kırk altı içme suyu ve dört yüz iki taşkın koruma tesisi olmak üzere toplam bin tesisi yine bu dönemde tamamladık. Son on dokuz yılda iki yüz altmış iki adet tesis ile kırk beş milyon kişiye ilave içme suyu sağladık. Yaptığımız tesislerle su depolama kapasitemizi yüz yetmiş yedi virgül iki milyar metrekübe yükselttik. Denizin içinden askıda borularla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne içme suyu götürdük. Ülkemizin yüz akı G A P projesinde iki bin iki yılına kadar iki yüz bin hektar arazi sulanırken yapılan yatırımlarla bu rakamı beş yüz yetmiş bir bin hektara çıkardık. Hidroelektrik santral projelerinde kamu özel sektör işbirliği sayesinde devletin sırtından altmış milyar dolar tutarında bir yatırım yükünü kaldırdık. Böylece ülkemizin kırk dört milyar kilowatt saatlik elektrik üretim kapasitesini yüz sekiz milyar kilowatt saate çıkardık.
İklim değişikliği ve nüfus artışı sebebiyle önemi giderek artan depolama yapılarına alternatif olarak, şimdi bu anlatacağım gerçekten çok çok önemli, yirmi altı adet yeraltı barajı inşa ettik. iki bin yirmi üç yılına kadar tamamlanan yeraltı barajı sayısını yüz elliye yükselteceğiz. Sanayi sektöründe suyun verimli kullanımı için gereken tedbirleri alıyoruz. Hedeflerimize daha hızlı ulaşabilmek ve su yönetimindeki çatışmalarını önlemek amacıyla mecliste bir su kanunu hazırlıyoruz. Tüm bu adımları vakitlice atarak geleceğimize daha bir güvenle bakmaya amaçlıyoruz. Hükümetimizin seksen dört milyonun tüm fertlerinin huzuru, esenliği, refahı için yürüttüğü bu çalışmalara belediyelerimizden farklı siyasi partilere kadar herkesin gereken desteği vereceğine inanıyorum.